Değerli izleyiciler, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nin Ramazan ayı boyunca düzenlediği Ramazan Divanı programının Ramazan Bayramı özel bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Ramazan ayı boyunca her gün burada farklı konukları ağırladık sunucu arkadaşlarımızla. Bugün ise farklı bir konseptle karşınızdayız. Sunucu arkadaşlarımız ile birlikte bugün sohbet edeceğiz burada. Nasıl bir deneyim yaşadığımızı birbirimize paylaşacağız. Ben Abdulbaki Cömert, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Sosyoloji 1. Sınıf öğrencisiyim.
Öncelikle herkese merhabalar. Ben Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi İlahiyat öğrencisi Hatice Dağ.
Ben Fatma Nur Bedir, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğrencisiyim.
Merhabalar, ben de Sude Nur Cevizci, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı 3. sınıf öğrencisiyim.
Evet arkadaşlar, güzel bir deneyim oldu bizim için. Ramazan ayı boyunca, 30 gün boyunca burada güzel konuklar ağırladık. Neler yaşadık sizce? Nasıl geçti sizin için bu Ramazan? Hem bu program açısından hem de sizin hayatınızda Ramazan nasıl geçti bu yıl?
Yani bu sene ben başlamak istiyorum izninizle.
Hı hı.
Bu sene dersler dolayısıyla biraz zor geçti tabii ki, bizim için biraz zorlayıcı bir süreçti Ramazan.
Hı hı.
Aynı zamanda çekimlerimiz de oldu.
Evet.
Burada biraz yorulduk. Ama benim için çok keyifliydi.
Hı hı.
Programlarda ağırladığımız konuklar, birlikte işte konuştuğum hocalar, sizin programlarınızda izledim ayrıca oradaki hocaları izlemek işte.
Hı hı.
Onların değerli fikirlerinden faydalanmak benim için çok keyifliydi. Yani alışması zordu.
Evet.
İlk programlarda bazı aksaklıklar da yaşadık tabii ki elbette.
Hı hı.
Ama benim için çok keyifliydi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şöyle.
Yani kamera karşısında izleyenler için çok böyle kolay gelen ama aslında burada ben çok ter döktüm açıkçası.
Evet.
Yani böyle bir <laughs> çok potta kırdım.
Evet, hepimiz bence döktük.
Yani pot kırdım derken çok kamera arkası çıktı.
Hı hı.
Özellikle şeyi anlatmak isterim. Ankara Üniversitesi rektörümüz geldi. Kitabından 379 ile 400 arası dedi, bir sayı söyle dedi. Düşündüm düşündüm ve 308 dedim.
Bir de 379 ile 400 arası. 400 artık öğrendiniz.
Evet hocam, 400'ü biliyoruz. O zaman hocam 308 olsun. Basın birimimiz sağ olsun bana hemen göndermiş, onları izlerken ben bile yani güldüm.
Mükemmel matematik bilginiz. Evet. Evet.
Sonra sordu, dedi ki 379 ama dedi. Ondan sonra düşündüm düşündüm, çok düşündüm bu arada. Hocam 379 pardon.
379 ile 400 arası bir söz olacak.
379, 380 olsun hocam o zaman. 380 dedim. Yani gerçekten böyle bir matematik, yani edebiyatçıyız tabii.
Evet.
Sanki 4 nette girmişim buraya.
Sen orada bir rakamları karıştırmışsın gibi.
Yine de
Evet, yani orada tabii
Yoksa 8-0-80 derdin.
ki.
evet.
Yani orada tabii kamera var, ondan sonra belli bir şeyim var falan. Zorlandım evet bazı yerlerde.
Hı.
Bazı yerlerde böyle kasıntı durmuşum.
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. <laughs> Kusura bakmayın hocam.
Evet, ben de teşekkür ediyorum.
Kamera arkası çok çıktı dediğim gibi ama bence güzeldi.
Evet.
Dediği gibi Fatma'nın da dersler arasında buralara koşturduk.
Evet, evet.
İşte rektörlükte artık girerken utanıyorum. Yani artık hiçbir şey sormuyorlar bana direkt.
Her seferinde şey Fuat Sezgin'deki etkinlik için geldik diyorum ve şey tarif etmiyorlar artık Fuat Sezgin salonu nerede, alıştılar sürekli görmeye.
Ben de.
Evet şey yani bana da artık hiçbir şey söylemiyorlar. Beni görüyorlar, yapıyorlar, <laughs> geçiyorum.
<laughs> Kimliğini de çıkartma gerek yok.
Evet, hiç kimlik falan artık sormuyorlar.
Evet.
Yani artık böyle rektörlüğe gide gele ben açıkçası programın bitmesine de üzüldüm. Çünkü çok alışmıştık yani buradaki bu konsepte de çok alıştık, Ramazan'a da çok alıştık. Çok güzel bir deneyimdi bizim için, benim için en azından. Bu şekilde yani.
Senin için nasıl geçti?
Benim için çok eğlenceliydi. Ben alışmakta da hiç zorlanmadım. Direkt sandalyeye oturdum ve artık benim gibiydi. <laughs> Ondan sonra tanıştığımız insanlarla birlikte konuşmak, vakit geçirmek de çok keyifliydi. Çünkü gerçekten bazı insanlarla konuşurken onları hayranlıkla dinlediğimi söyleyebilirim. Yani iyi ki falan oluyorum böyle bazen. Ve çoğunlukla ben öğrencilerle çektim. Öğrencilerle de keyifliydi ve ekstra rahattım. Rahat olmamın yanı sıra onlara da rahatlık sağladığımı düşünüyorum. Benimle yani program çeken herkes çok rahattı diyebilirim.
Evet.
<laughs> Çünkü bunu hissettim. Hissetmesem söylemezdim. Çok eğlenceliydi o yüzden.
Ya ben de şey oldu. Ben programlara gelirken böyle çok gerilerek falan başlıyordum. İşte sonralardan konular beni çok sarıyordu. Yani hangi konukla hangi konuyu konuştuysak o konu benim böyle çok ilgi alanıma hitap ediyordu. Oradan işte ben konuğa soru sormaya çalışıyorum. İşte kendim doğaçlama bir şeyler katmaya çalışıyorum. Güzeldi ya. Ben sevdim.
Hı hı. Yani buraya gelip de konukla karşılaştıktan sonra böyle bir rahatlıyoruz.
Evet.
Aa işte yaşasın yine buradayız diyoruz bence hepimiz.
Evet, evet. Evet şey Gazi Hoca ile olan bölümüm biraz komikti. Gazi Hoca'yı ben bir yarım saat bekletmiştim. <laughs> O biraz üzücüydü evet.
Ama hep bir geç kalıyor gibi.
Evet, her yere geç kaldığım gibi buraya da geç kaldım.
Benim de var öyle bir şeyim ya.
Evet,
Yanlış yaptığım bir şey. Ben ilk iki bölümde o gerginlikle, heyecanla Ramazan Divanı olarak açmışım programı.
evet,
<laughs> Sevgili izleyicilerimiz, bugün Ramazan Divanı'nda kültürel miras açısından Ramazan gelenekleri konusunu ele alalım istiyoruz. Ve öyle kapatmışım.
evet, evet.
Divan dediğimi Ramazan Divanı.
Doğrusunu söyleyebilir misin?
<laughs> Üçüncüsünü de düzeltmişim çok şükür.
Evet.
<laughs> Hepimizin var herhalde böyle birkaç böyle.
Var ya çok var. Ben...
Ben...
Ha.
Tamam sen başla.
Yok yok lütfen.
<laughs> Bir şey sorunu var. Arkadaşlar benim suratım asimetrikmiş. <laughs> Ben özellikle Münire Hoca ile olan programımızda sandalyeler değişti. Ben karşıya geçtim.
Evet.
Ve sonrasında videoyu izlediğimde çok korkunçtu. Hiç izleyemedim. Direkt kapattım çünkü. Buradayken yüzüm fena görünmüyor yani idare eder ama oraya geçtiğimde şöyle. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Münire Kevser Baş hocamız var.
Bunu ben de yaşadım.
<laughs> Bir kaymışım.
Evet.
Ben diyorum ki oradan benim o yan profilim güzel değil hocam, bu tarafa geçeyim.
Evet.
Dediler yani olmaz artık bu saatten sonra bütün hocaları burada ağırlamışız, sen oradasın vesaire.
Şöyle mi konuştun? <laughs> Merhaba hocam. <laughs> Kameraya gözükmeyerek.
Şey çok iyiydi ya.
Evet yani.
Ben ilk programlarımı izlediğimde böyle o kadar ruhsuz böyle başlamışım ki programa. Yani tamamen yani benden bir robot daha iyi şey yapamazdı onu. Yani daha cümleyi kuramadım şu an. Evet. Merhaba değerli izleyenler. Ramazan Divanı programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz ASBÜ Yabancı Diller Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor İsmail Çakır. Robot gelse benden daha iyi kendini taklit edemezdi. Öyle bir cümle. Evet, cümlenin de içine ettim. Neyse.
Robot sofra daha iyi yapardı.
Öyle. <laughs> Evet. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Ama buradaki bir gerginlik oluyor yani. Hani yani burada kimseden bir şey saklamaya gerek yok. Az önce biz daha böyle konuşurken cıvıl cıvıl, şimdi mesela daha böyle bir ne konuşacağız'a girdik yani, böyle biraz daha böyle tabii ki insanlar izleyecek, kamera karşısına, yani belki ileride daha çok kamera karşısına çıkacağız.
Evet. Evet, evet. Aynen.
Burası bir deneyim oldu <laughs> aslında.
İnşallah.
O yüzden yani burasını bir deneyim olarak görebiliriz.
Evet, evet.
Belki seneye arkadaşlar başka arkadaşlar yapacak belki. Bizi izleyerek yanlışlarını görecekler.
Evet.
Evet.
Ya da şu yanlış ya ben böyle yapmayayım diyeceğiz.
Bizi izleyerek doğruları da örnek alabilirler.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
O yüzden biz buranın ilk şeyleri olarak, sunucuları olarak bence çok büyük bir önem arz ediyoruz diye
Evet.
Katılıyorum.
düşünüyorum açıkçası.
Katılıyorum yani.
Evet.
Umarım bizimle birlikte de böyle bir gelenek zaten Asım Yapıcı Hoca ile başlamıştı.
Evet.
Bizimle birlikte de umarım öğrencilerle devam eder. Çünkü gerçekten çok keyifli ya. Ben özellikle sizi izlemeyi çok sevdim.
Evet.
Yani hocalarımızın fikirlerini zaten devamlı izliyoruz, dinliyoruz.
Evet.
Burada dinlerken de çok keyifliydi. Ama böyle sizi o videonun içinde görmek benim için çok böyle farklıydı yani, güzel hissettiriyor.
Ben de şeyi hatırlıyorum. Hocalarımızı tabii ki dinliyordum. Ama onun yanı sıra siz sunuculuk yaparken şöyle geç geç geç. <laughs> Fatma konuşacak. <laughs> Fatma'nın konuşacağı saniyeye gelip böyle ilerletiyorum, Fatma'nın suratını görünce durduruyorum. Fatma ne anlatıyorsun? Böyle izliyorum nasıl söylemiş diye.
Bunu ben de yapıyorum. Yani şey, Bir yanlışım veya nerede düzeltmem gereken bir şey var mı diye merak ettiğimde işte bu hepinizin kayıtlarını açıp oradan bakıyordum.
Evet. Direkt siz olarak.
Evet, direkt sizin kayıtlarınıza bakıyordum.
Keşke son programlarımız ilk programlarımız
Evet ya.
Evet,
olsaydı. <laughs>
Son programlar çok iyiydi.
gerçekten.
Yani evet.
Evet. Hatta yani böyle şey oldu. Ben soru soruyorum, hocamız konuşuyor, bitiriyor. Tamam diyorum. Öteki soruyu soruyorum.
Evet.
Hani o kadar böyle artık kasılmışım ki
Hı hı.
Hı hı.
dediğim gibi çok ter döktüm yani burada <laughs> yani.
Evet.
Evet, evet.
Böyle aslında gerek yok. Çok rahat insanlarız gerçekte de. Hani konuşabiliriz.
Hı hı.
Evet.
Normalde konuştuğumuz şeyler ama bu platform çok farklı bir
Evet.
Evet.
Ya kameranın bir şeyi var ya böyle bir ne diyeyim farklı bir gerilimi var.
platform.
Yani televizyona çıkanlar hep diyor ya hani işte televizyonun önünden laf etmesi kolaymış ama burada çok farklı. Bu
Evet.
Hı hı.
olayı ben burada yaşadım yani şu an bile konuşurken farklı bir hisle burada bulunuyoruz.
Bence izleyicimiz olsa daha çok hissederdim bu hissi.
Evet, evet.
Muhtemelen.
Katılıyorum yani.
İzleyicimiz olmadığı için ben çok rahatım. <laughs> Kendi kendime burada.
Olabilir.
Evet.
Ya gelen hocalarımız da çok rahatlardı aslında.
Evet.
Evet, evet.
Çok da inanılmaz tatlı insanlardı. Her biri birbirinden iyi insanlardı zaten.
Hı hı.
Ama haliyle o kamera açılınca <laughs> insanın üzerine bir stres ve ciddiyet oturuyor.
Evet, evet.
Evet ama ben en çok hocalarımız konuşurken şeylerine çok özendim. Yani böyle hani çok akıcı konuşuyorlar, hiç kağıda bakmıyorlar, çok böyle artık hani o anlattıkları için böyle o bir ivme kazanmış ya.
Hı hı. Evet, evet.
Hı hı.
Evet.
Ben çok özendim ya. Keşke dedim ben de böyle bir konu hakkında bu kadar bilgili olsam, bu kadar akıcı konuşsam yani.
Evet.
Çünkü o kadar konuşacak sahip değilim.
Evet.
Ama çok beni özendirdi yani ve bu konuda böyle bir platformun içinde olmak bizim bence ufkumuzu da çok fazlasıyla açtı.
Hı hı.
Çok farklı insanlarla konuştuk
Hı hı.
Evet.
çünkü. Öğrenci arkadaşlarımız olsun, hocalarımız olsun hepsi bence çok değerliydi konuşmaları.
Evet.
Hı hı.
Ya hocaların mesela şeyi hatırlıyorum. Bana es verdiği yerler var. Yani benim normalde hocayla güzelce sohbet etmem, işte soruları yöneltmem, yorumları yapmam falan gerekirken hoca benim yerime de yorum yapıyor falan. Ben onaylamakla kalıyorum sadece. Güzeldi ya. Ama dediğiniz gibi, hepimizin dediği gibi hepimiz için güzel bir deneyim oldu.
Hı hı.
Belli olmaz, umarım ileride yine böyle işlerle, daha güzel işlerle bir şeyler yaparız diyeyim.
Bizi en çok ama böyle destekleyen hocalarımız oldu. Mesela burada da zikrediğim Bilal hocamız. Yani bizi ne zaman görse ulusal, ileride ulusal kanallarının spikerleri dedi.
Hı hı. Evet.
Yani çok gerçekten desteklendiğimi hissettim ben.
Kesinlikle.
Instagram'da paylaşıyoruz. Instagram'da böyle bir hemen hikaye cevap veriliyor.
Hı hı.
Evet.
İşte helal olsun şöyle böyle hani izledik çok güzelmiş vesaire.
Hı hı.
Yani bence izlenme oranında da bu şekilde bir artış yakalandığını düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Evet, genel olarak.
Öğrenci arkadaşlarımız da sağ olsunlar. Bence Bu devam ettirilmeli. Daha da format böyle değiştirilebilir belki, hani her sene böyle bir tekrara düşmemesi için.
Hı hı.
Hı hı.
Ama inşallah devam ettirilir diye umuyorum.
Yani umarım öyle olur gerçekten. Yani çok keyifliydi ya benim için gerçekten.
Evet.
Harika bir ay geçirdim. İyi ki de buradayım. Yani bunun için gerçekten dediğin gibi hocalarımıza özellikle teşekkür etmek gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani öncelikle rektör hocamıza bize bu fırsatı verdiği için, bizi burada kendimizi göstermemize olanak tanıdığı için rektör hocamıza, rektör yardımcılarımıza çok teşekkür ederiz.
Aynı zamanda kıymetli konuklarımıza buraya kadar gelip hiç usanmadan anlattıkları için teşekkür ederiz. Yine öğrencilerimize programımıza katılım gösterdikleri için teşekkür ederiz.
Ama tabii ki böyle görünmeyen kahramanlarımız da var.
Evet.
Basın ekibimize, Ankara Sosyal Bilimler basın ekibimize de çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle Adem Bey'e, Onur Bey'e, Onur Erkan Bey'e, Deniz Hanım'a ve Abdülkadir Beylere çok teşekkür ediyoruz. İnşallah burayı kesmezler. Çünkü <laughs> çok mütevazi oldukları için. Ama Serbay hocamıza özel teşekkür ediyoruz. Burada bizimle hepsi çok ilgilendiler, çok yardımcı oldular. Aslında burada büyük bir aile olduk biz. Rektörlük benim evim gibi, arkadaşlarımın da öyle.
Evet.
Kesinlikle.
Her türlü tabii ki Ramazan'dan önce çekimlerimiz olduğumuzda işte bizi hiç salmadılar. Yemeğe bile burada indik. Çok güzeldi yani bizim için.
Hı hı.
Bu deneyimler aslında çok güzeldi. Arka planda yaşanan şeyler çok güzeldi.
Hı hı.
Kamera arkalarımız çok komik tabii
Evet.
Hı hı.
ki. Tabii ki basın ekibimiz yaratıcı bir şekilde bunları da <laughs> sizlere paylaşacaktır eminim.
Aynı zamanda kıymetli izleyicilerimize bizi destekleyip izlemeye devam ettikleri için ve beğenileri için teşekkür ederiz.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir ay boyunca oldukça güzel, keyifli bir program oldu. Değerli izleyiciler, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Ramazan Divanı programına bu yıl burada son noktayı koyuyoruz. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyoruz. Nice Ramazanlarda yeniden kavuşmak dileğiyle.
Ama son bir bence izleyicilerimize de bir güle güle yapalım. Ne dersiniz?
Güle güle yapalım.
Güle güle değil de görüşmek üzere.
Evet,
Görüşmek üzere yapalım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
görüşmek üzere değerli izleyiciler. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nin Ramazan ayı boyunca düzenlediği Ramazan Divanı'nın... Çok pardon, çok çok pardon. Burada...
Devam, devam, boş ver.
Tamam.
Olur olur.
Direkt başlasam. Burada.
Çok iyi.
Değerli izleyiciler, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nin... <laughs>
Geniş alıyor başta.
Hayır, hayır, hayır.
Ciddi misin? Başta geniş alıyor.